Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte siz şeye geldiniz. Hoş geldiniz. Sizi de kutluyorum. Sonra da buraya bugün birlikte ne yapıyoruz? Parkur oynayacağız arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Benim mezarım. Ne oluyor? Buradan oraya mı atlayacağız? Tamam. Koşu sürat koşusunu ne diyor lan bu? Ben neyse böyle. Oraya nasıl at? Lan ne yiyor lan o? Nasıl yapıyorsunuz lan? Manyaklar. Oha. Oh. Görüyor musunuz? Lan. Ne oluyor kardeşim? Oh be tamam. Lan havada duruyorum lan. O kadar çılgın bir şey ki bu. Yok. Anam oluyor lan. Şaka gibi. Oradan buraya olmaz bence ya. Yok derim. O zaman yok. Lan görünmez blok varmış. Ben direkt... Lan. Ne oluyor? Arkadaşlar bu parkurda bir sorun var. Çıkıyorum bir. Ne oldu lan? Ben ne anlamadım. Çok çok çok. Mega parkur var. Mekanı senin de. Senin de mekanı. Bu ne lan? Hiçbir şey. Buna girelim. Şimdi mini orana orana burana lan. Benim de benim de. Aa benimkinde. Neyse. Severim. Bu ne? Abi bunu görmüyor. Görmüyor. Tövbe. Ya adamı sinir bozuyorlar. Ben şuna direkt gireyim. Ya şu kolay kardeşim ya. Ya bunu yapamayan noob'tur. Ya noob'dur. Kesinlikle noob. Ha bak bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Tamam. Bak bu kadar kardeşim. Bunu yapamayan noob. Herkes gibi çok noob'tur. Bu ne yavrum bu ne? Nasıl nasıl bu ne lan? Gerçekten bu ne? Dur aklıma bir babası geldi. Hadi yapalım mı? Yok yok yok. Bak babası dedim. Ama buradan nasıl çıkacak onu bilmiyorum. Biri beni double jump yapması lazım. Ben de ileri böyle biri böyle tırr yapmam lazım. Ne yapacağım lan bunda? Ya kardeşim böyle yapacağım bitti ya. Burada ne var? Ha kılıç alırım. Severim. Dayak atmayı severim. Kılıç gidelim hadi ya. Ya bu nasıl parkur kardeşim ya? Ne? Sevmediğim bir parkur. Bu ne ya? Bir düzgün parkur yapamıyor musunuz lan? Sizin yaptığınız parkurunuzda neyse. Bu ne? Ben bunu almam. Bu almayacağım bana ne? Nasıl geçelim bir de orayı? Ben onu söyleyeceğim. Ana ben açıkıyorum ya. Bu ne abi?
Ev Kardeş. Aa, açsana canım. Kardeş. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için dilerim. Hemen şundan da çıkalım. Bu ne lan? Ana bir parkurda oynatmışsın. Nasıl parkur lan bunlar? Düzgün parkur verin. Ha, şunun gibi şu ya mega parkur yapmak istiyorum ama ha, Türk parkuru. Alın size. Alın. Bizim yaptığımız parkurlar. İşte. Şimdi göreceksiniz. Nasıl yapmışlar? Mükemmel bir şey. Bakın. Bak. Alın size güzel parkur. Alın. Bunu yapamayan cahil. Nereden hile? Ana! Yapalım. Tamam. Arkadan bayağı ses geliyor bence. Değil mi? Gumur. Özür dilerim. Ses geliyor. Ne bitti? Bak. Hileciyim, hile açtım. Son girdi, son ayrıldı. Sonra dedi tam girdi. Beni çok sevdi. Neyse bu arada. Anam. Anam. Bakın. Yapabiliyorum ama arkadaşlar ben yapamamışım pek. Lan. Oha oyun ne kasıyor be. Kapı açılmıyor. Hadi aç şurayı. He, dur arkadaşlar yazak. He he. Hı hı. Hadi arkadaşlar şimdi bu. Ba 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 ba. Hı. Ben bitirdim. Hadi. Oha ya checkpoint gelmiyor. Türk Hüseyin. Ben de seni Türk Hüseyin. Ya. Ana. Ana. Lan seni Türk Hüseyin inşallah sen de düşer. İnşallah demeyiz de. Ne yapmış lan bu? Ana. Manyak. Lan oyun dondu. O da benim. Tamam. Atarım. Yapıyor. Kime atar? Atar yapıyor. Ne yapıyor lan bu? Ne oluyor? O burada. Burada. Ne oluyor burada? Kardeş anam. Önüme düşmesen. Of. Lan ne ya ne? Ne? Lan? Düştüm ya. Böyle işe var ya. Şey olacak yani. O da benim. Tamam. Tamam. Bir şey mi dedim kardeşim ben sana? La. Manyak la. Manyaksın. Gerçekten manyak. Arkadaşlar. Tamam oğlum senin biz oynamaya geldik. Seninle şey mi kalkayım mı? Ya böyle insanlardan gıcık kapıyorum lan. Hiç oynamayacağım. Ya.
Tamam, bir şey demedim ki ben. Sana. Arkadaşlar. Ya. Ya. Allah Allah ya. Lan. Arkadaşlar atayım mı bunu? Anam anam. Manyak. Manyak ya arkadaşlar, böyle insanlardan gıcık kapıyor musunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir 10 dakika sürecek bu parkur. Ha, düştü diyor. Hadi hadi hadi. Ya. Ben şunu. Ya arkadaşlar özür dilerim ya. İsmail diyor ha hep de. Şunu da at şuraya. Lan böyle pislik insanları gördünüz mü arkadaşlar? Ne? Adam vuruyor ya. Bak seni yapma. Ana. Çekil. Lan. Gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar, ne yapak? Böyle mal insanlardan. Senin kim? Ananı babanı lan. Ay. Allah Allah. Oh, oh, anam. Yapamadık. Böyle elim bir şeyden olacak. Ne oluyor ya? Bir git ya. Ana. İşte şeyi alıyorlar, haritayı alıyorlar. Sana diyorlar ki. O nasıl oldu? Anladınız mı? Beni geri düştü. O da bana vurdu. Anlayamadım. Ana, ana, ana. Ben bak, ana bak, oyun takılmasını hiç sevmiyorum ya. Ana. Lan bu nasıl iş abi? Ama da beni vuruyor. Oğlum ben eğer gidiyorum oradan. Nasıl vuruyor o zaman? Ben geçeceğim. Şöyle yap, böyle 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 yapacağım. Dur, anladım ben. Bak, anam özür özür. Çek. Vurma lan. Arkadaşlar böyle mal insanlardan tiksiniyorum. Hep böyle olduğu için özür dilerim. Ana. Senin dur. Ya abi ben bu oyundan çıkıyorum kardeşim ya. Böyle işi var ya. Parkur değil başka bir şey. Bu nasıl iş? Ana. Ah. Şöyle. Anayla de abi. Gel. Hareketimiz uyumsuz. Değil mi? Ya abi ya. İlla bir parkur yaptırmayacak mısınız ya? Bu nasıl iş? Arkadaşlar. Yok. Ya ben çıkıyorum. Başka bir şeye gireyim. Yenile şunu. Ana. Sinir oldum lan.
Böyle işte. Şöyle bir yenile geri gir. Parkurda. Gir ya, şuna bir katıl. Ya bir 8 sürümde illa 8 sürümde oluyor ya. Arkadaşlar parkur yapabilir miyiz? Ona emin değilim. Heh. Şuna bir gir. Katıldı. Oh be, bir sonunda bir şey girek de oynayalım. Ya biri vuruyor, biri gittiriyor. Biri Türk olduğu halde vuruyor. Onu sinir oluyorum ya. Abim ben Türk'üm sen değil mi? Biliyorum ben. Sen bulacak. Bunu ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Burada kalacağız. Ben bu ne? Ben bu ne? Ne? Sağ. Sağ. Bir şuraya koy. Bir de buraya koy da. Buradan nasıl çıkacağız? Bir yardımcı olur mu ya? Yardımcı. Ben iki tane daha bulmam lazım. Hadi ya. Buradan biri olsa bir bu sefer. Şuradan bu sefer. Tak tak tak. Ne oldu? Arkadaşlar 15 dakika kadar sonra kapatıyorum. Şöyle bir düzgün parkur bulak ya. Alın size uydum. Bakın arkadaşlık ekleyin. Tamam mı? Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar paylaşmayı de unutmayın. Hadi ya bir ha, şuna girek. Dur. Durun. Şöyle yap. Tamam. Şöyle yap. Neden girmiyorsa abi, ben ona sinir oldum. Üf ya. Hop. Ne yapalım arkadaşlar, ses geliyorsa arkada özür dilerim. Arkadaşlar bu güzel bir mapse devam. Ha, güzel benziyor. Biraz zıplama. Böyle şeyler gelirse arkadaşlar. Devam edelim hemen. Hoppala. Yük harita yükle. Bu ne? Ana giymiş. Ha baba. Kolay. Speed verse çok güzel olur ha. Lan. İn in in. Teleport yapsak. Ah of. Ben en çok bunu seviyorum. No Pro mu? Ben bir Pro'ya gireyim. Hop. Dur. İlk başta bir gireyim ona. Tak.
Ben ana. Şöyle ama adam mantarları bak, şu mantarları deseni çok güzel yapmış. Ben ona bayıldım. Hopala. Ya ben iyisi Noob'a gireyim. Noob'dan çıkayım ya. Sinir oldum. Çünkü ya hop. Ana. Bu da zormuş lan. Oha bu çok zor. Şuna gireyim, bu neymiş? Oy ben buna bayıldım ha. Bak bu olur. Tamam lan yeter. Ay neymiş bu da? Ana. Arkadaşlar böyle şey oluyor mu ya? Böyle şey bak, zıplıyor. Ortadan geçiyor. Oradan yapıyor. O oluyor ya. Nasıl? Ben bunu nasıl şundan geçeceğim direkt. Ha, sinir oldum. Direkt bro. Bu oyuncular içinmiş. Bura. Ben diye benim gibi kişilere diyor. Arkadaşlar böyle şey parkur gününe tüküreyim. Ya. Birazdan bitecek ve şu para Minecraft demiş adam. Onayladı. Bir tanesine gerek oynayak. Ana. Adamı sinir ettiler arkadaşlar ya. Siz buna kötü bir like getireceksiniz kesinlikle. Bak. Neydi? Bence neydi kötü like kimse izlenmeyecek bu da. Ne yapak ya? Arkadaşlar ne diyeyim, kanlarım olsa fazla güzel parkurlar olsa açacağım da yok. Yok yok yok. Böyle şeyler. Like alıp abone kesinlikle unutmayın. Bunun gibi videolar gelmesi için, bunun gibi deyince şöyle güzel bir daha güzel videolar. Bak, bak, hiçbir şey izin vermeyin ya. Parkur oynamak, onu oynamak, bunu oynamak ya. Abi bunu oynamak ha. Bunu oynama. Bak şunu oynayak ya. Onu oynama, bunu oynama. Sinir olduk ya. Hadi ya abi. En sevilen serilerden Minecraft Mutlu Survival çok sevmişsiniz. 40 görüntülenme almış. Ben size çok teşekkür ederim. 78 görüntülenme almış. Arkadaşlarınız da söylediğiniz için teşekkürler. Oh be, şöyle bir parkur. Neyse kardeşim ya. Ana. Bak kardeşim bu kolay bir şey. Ne yapayım ya? Bunu değil, bu değil, bu değil. Ya bazı insanlar ama gibi oluyor ama. Tamam bitti kardeşim, bu kadar. İşte bak. Hile bu.
Heh, tamam. Come on. Ha, şöyle bir bana parkurlar verin ya. Ana. Adamın şeyi açılsın şöyle parkurlu. Anam ne oluyor? Arkadaşlar. Yani güzel arkadaşlarla video gelmesi. Ah öleyim yoksa ayva yerdim. Aşağıda lav yoksa ayva yemiştim ben. Arkadaşlarımla video gelmesi için like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ne oluyor be? Zaten bugün video böyle bir şiveli gibi geçmiş olabilir. Ha, bu biraz kolaymış gibi. İyi. Kolay mı diyor? Zor mu diyor? Ben biraz zorlu. Bence ben en iyisi hiç seçmiyorum. Kolay bence zor ya. Tamam, bu sefer geçeceğim ya. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şuraya at. Ya. Oh. Ya anam. Arkadaşlar olmuyor, ben ne yapayım? Çekil. Anam bu neymiş? Ya vur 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 vur. Görüşürüz. Sen bana vurdun, ben de. Anam. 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 Karşıma verseydiler ya iyi olur. Tamam. Ya anam. Burada sen bak arkadaşlar bunlar şöyle yapar. Zıplar. Tamam bak arkadaşlar. Ya arkadaşlar gördün mü böyle kötü insanlar. Siz de kötüyseniz like atma. Şaka şaka ya. Sizin kötülüğünüzü sevmiyorum ben. Bunu bir geçmeyeceğim. Olmadım değil. Ya. Anam. Yok ya. Oldu. Bazı insanlar salak olabiliyor ama bunun gibi ya, ben bu ana hakkını yedik yüzü. Ya. Ha valla bak. Böyle ya arkadaşlar özür dilerim ya, hakkını yedik. Şimdi at ya. Şöyle. Şöyle at da. Ana. Ben en iyisi kendi bulduğum yoldan geçeyim, yoksa bu böyle olmayacak. Hadi at şunu. Tamam shift'e.
Arkadaşlar şu 2 dakika içerisinde size bir şeyler söyleyeceğim. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu korona zamanlarınızda neydi? Çoğunlukla çıkmayın arkadaşlar. Size söyleyeyim. Benden büyüklerim 65 yaş ve benim gibi 14 yaş neydi? Çıkmasınlar. 18 herkese buluşuyor şu an arkadaşlar. Bence okulların açılması kötü oldu. Herkes öldürsün için anne baba götürecek. Anne babası da ya dedesi varsa yanında dedesi bulaştıracak. Böyle yayılacak. Bence ben korona bitene kadar açmazdım okulları. Size de tavsiye ederim. Sakın dışarı çıkmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar yaparsanız kalp atacağım arkadaşlar size tüm arkadaşlar. Ve videolarıma like biraz az geliyor arkadaşlar. Şöyle 3-4 geliyor en fazla. Şöyle bir 10K'ya ulaşalım arkadaşlar. Bir 10K'ya ulaşalım. Hadi bir 10K yapalım ya. Artık yeter. Arkadaşlar bence size 1000 aboneye özel size bir şaşırtacak bir şeyle geliyor arkadaşlar. Her 1000 aboneye özel size birlikte oynama şerefimi vereceğim arkadaşlar. Şeref demeyeyim de arkadaşlar, ben de normal bir insanım. Ben ne oynayacaksınız? Ünlü ünlü diye arkadaşlar öyle yapmayın ya. Ne olacak? O da insan, bu da insan. Oynayın arkadaşlarınızla. Ne, ben oynamak istiyorsanız abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Şöyle arkadaşlarımı göstereyim. Ömer. Türk Emir var bir de arkadaşlar. Arkadaşlar o yıkımı. Mini World oynamak istiyorsanız anladım. Ana. Bu mu? Bunu yapmamışım. Ömer'im var. Yap. Şu Ömer. Emir'im. Şunu da yap. Bak para kazan biraz. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Ve bay bay. Arkadaşlar size güzel bir şey daha söyleyeceğim. Durun. Arkadaşlar artık şöyle bir para kazanma mevzusu gelene kadar arkadaşlar size bir şey yapamayacağım. Arkadaşlar kesinlikle neydi? Sana para vereceğim, sana şey edeceğim. Brawl Stars oynuyorsanız sana para vereceğim, edeceğim diyorsanız vereceğim diyorlarsa ne sakın kendiniz vermeyin. Hileciler onlar yemeği vermeye şeyleri yemeği çalmaya çalışıyorlar. Ne şey çalıp da şey yapıyorlar. O yüzden kesinlikle vermeyin arkadaşlar, vermeyin. YouTuber buna vereyim bana çeksin diye öyle şeyler de yapmayın arkadaşlar. Sakın öyle bir şeyler yapmayın.
Diyecek arkadaşlar, şöyle bir şey var. Lord Enzel'i izlemişseniz arkadaşlar kesinlikle en son videosunda size göstermiştir. Sevgili diye ne diye artı sevgili diye bir şey var. Onlarda da kesinlikle girmeyin. Girmeyin arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bay bay. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.